Burası Karaman Merkez Muratdede Mahallesi'nde bulunan yerimiz. Mahalleye 2 dakika mesafede bulunuyor. 198 ada 2 parsel konumunda ve toplam 518 metrekare. Kadastral yola sıfır olup ulaşımı son derece kolay. Bardas Göleti'ne 25 dakika. Tüm ihtiyaçlarınızı rahatlıkla karşılayabileceğiniz Karaman merkeze ise 45 kilometre uzaklıktadır. Bu özellikleriyle güven veren ve geleceğe değer katan bir yatırım fırsatı sunan arsamızın alıcısına şimdiden hayırlı olmasını dileriz.